Herkese merhaba arkadaşlar. Bir başlangıç rehberine daha hoş geldiniz. Öncelikle oyun 5 saat sonra açılıyor. Tam burada Hans ile bir susar mısın lütfen? Hans ile burada takılı kalıyorsunuz bar kavgasından sonra. Ve burada başlıyor oyun. Açılıyor daha doğrusu ve sizi serbest bırakıyor.
How come you weren't in
Öncelikle yapmanız gereken haritayı açmak. Haritayı yakınlaştırıp bir uzaklaştırın şöyle. Önce bu kasabada ne var ne yok bir sorun. Herkesle konuşun. Yerini öğrenin. Kasabada neler var neler yok bir şey yapın. Oyundaki en önemli şey bence başlangıç olarak simya arkadaşlar. Çünkü oyunu iksirle kaydedebiliyorsunuz veya uyuyarak kaydedebiliyorsunuz. Yani simyanızı geliştirmeniz için ne yapmanız lazım? Tabii ki iksir yapmanız lazım. Yani şimdi ne kadar bir şey yaparsanız, iksir yaparsanız o kadar gelişecek. Aynı Skyrim gibi ya da gerçek hayat gibi arkadaşlar. Mesela yeteneklerin bunların nasıl geliştiği burada yazıyor. Altına tıklayınca da yetenekler açılıyor. Sadece oyuncuya geleyim. Sadece bu ana değerler yok. Bu ana değerler altını açıp bakın. Kuvvet bence çok önemli. Çünkü kuvvette ekstra taşıma gücü alıyorsunuz. Ekstra taşıma gücü almak da gerçekten oyunun başlangıcı için önemli. Şu değerlerin hepsini bir okuyun başta. Hepsini bir okuyun. Sabırlı olun, okuyun, öyle başlayın.
church on Sunday?
Şimdi haritayı açalım. Burada başladınız diyelim. Bir konuşun herkesle. Ben ne yaptım? Direkt buradan tüccarla konuştum. Kürek aldım. Direkt şurayı kazmaya gittim. Direkt ne bulduysam sattım. Sonra mallarından bahsetti. Malları da burada ama burada baskın yedim. Orada kayıt aldım. O yüzden simya çok önemli. Burada da bir sürü yiyecek buldum. Yiyecek de çok önemli. Ve bunları yaptıktan sonra hemen bu şeye gidin. Burada bir ana görev var Nalbantçı'nın yanına. Nalbantçı'nın yanına gidin. Size yatak verecek. Ve kasa verecek ki fazla fazla itemlerinizi koyun diye, üstünüz çok ağır dolaşmayın. Sonradan bulduğunuz itemleri toplayabilirsiniz. Ve Nalbantçı'nın görevlerine devam edin. Sizi Semin'e götürecek bu görev. Semin'de burada kendi atınızı bulacaksınız. Bedavaya alabilirsiniz ve Yani at gerçekten çok önemli. Atın eğri de var. Atın eğrine de eşya koyabiliyorsunuz. Ve at gerçekten çok önemli. Atsız da dolaşılmıyor maalesef. Atınızı bulduktan sonra hemen köpeğinizi bulun. Köpek de çok önemli. Eğer at ben çalacağım diyorsanız çaldınız, at sonra kaybolur. Göçebe kampı var burada. Göçebe kampında at tüccarı Mikala size atı satabilirsiniz. Size eğer verir. İlk önce satarsınız paranız olmadığı için. Eğeri verir. Sonra başka bir at çalarsınız. Öyle de yapabilirsiniz. Ben direkt semine geldim. İlk önce at ve köpek. At ve köpeği bulun. Ondan sonra size iyi bir başlangıç elde etmiş olursunuz. Savaşma kısmına gelirsek, şuradan bir uzaklaşayım.
Not feeling well, huh? You got drunk again.
Savaşma kısmına gelirsek biraz zorlandım en başta. Counter yapmak çok kolay ama counter yaparak mücadeleye başlayın. Counter yaptıktan sonra staminanız hep yarıda kalsın. Stamina yarıdan sonra ellemeyin. Niye? Size vurulan darbeler, yerseniz eğer darbeyi staminadan da gidiyor. Staminadan gidiyor. En başta canınızdan gitmiyor. Staminadan gittiği için stamina kontrolü oyunda çok önemli. Şimdi görevlerden bahsedeyim. Spoiler vermeyeceğim. Şimdi bu ana görevi aldığınızda hemen yan göreve düşer arkadaşlar. Yan görevde de en fazla 3 yan görev aktif edebilirsiniz. Yani ana görev aslında yan göreve düşüyor. Ama farklı yan görevler de var. Ana görev yan görev düşüyor. Burada bir sürü göreviniz olacak en başta. En fazla 3 tane aktif edebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Envantere gelelim. Şimdi paranız 100-200 olunca, 100-150 olunca gidin güzel bir kılıç alın. Parayla alın. Nalbant'tan, o nalbant'tan alın. Ama şeye dikkat edin. Bak, asgari kuvvet, statlara dikkat edin. Asgari kuvvet, asgari çeviklik falan bunlar gerekiyor. Şimdi kıyafetleri, şeyleri bu sağda canları sağda yazar. Onlara da dikkat edin. Kılıçların canları yazar. Kılıçları bileyleyerek canlarını şey yapabiliyorsunuz. Ama mesela zırhları öyle değil. Zırhları zırh kitinden, kıyafetleri ise terzi kitinden tamir edebiliyorsunuz. Nalbant kiti de var. O da kılıçlar için, kalkanlar için.
Şimdi kıyafetleriniz, eğer bir NPC ile konuşmadan önce yüzünüzü yıkayın. Eğer kıyafetleriniz kirlenirse şu sağda tüm kıyafetlerin üstünde böyle kırmızı bir çamur gibi bir şey çıkacak. Önce başta kanama zannetmiştim. Kıyafetleriniz çok kirlenirse hamama gidin arkadaşlar. Hamamda nerede? Şurada bir hamam olması lazım. Ya geze geze bulursunuz zaten. Şu yuvaları çok önemli değil ama gene de söyleyeyim. Eğilerek taş atabilirsiniz yuvalara. Yani çok bir şey, matrak bir şey yok. Simyadan biraz bahsedeyim. Topladığınız bitkileri kurutmanız lazım. Kurutma şeyini görünce. Yoksa bozuluyorlar. Yiyecekler de öyle. Etleri de tütsülemeniz lazım. Yoksa bozulurlar. O bozulmadan kurutun ve öyle simya yapın. Simyayı geliştirdikten sonra güzel iksirler yapabilirsiniz. Mesela ben de oyunun başlarındayım da çok ana görev yapmadım. Çok, çok yan görev yaptım. Şöyle gelelim yiyeceklere. Şimdi en önemli iksirimiz bildiğiniz gibi zayıf kurtarıcı Schnaps. Bunlar ne yapıyor? Kayıt ediyor. Oyunu kaydediyor. Kurtarıcı Schnaps yazıyor özellikleri. Türkçe zaten oyun. Ama işte ondan sonra en önemli şey kadife çiçeği karışımı. Bunu savaşta can yenilemek için kullanmanız lazım. Başlarda çok zorlanacaksınız. Bu yüzden bunun tarifini böyle ilk paranızla bunun tarifini alın arkadaşlar. Bu çok önemli ve şeyleri alınabiliyor. Çok kolay bulunuyor malzemeleri. Bunu nereden alacaksınız? Hemen şurada
By the weather, do you mean that all the locals yours?
eczacı var. Hemen eczacı var. Buraya kesinlikle şuraya girmeyin. Şurada eczacı var. Buradan alabilirsiniz. Çok önemli. Bir de kese alacaksınız şuradan. Şeye koyabilmek için. Bak mesela sağ analogla içe tıklayabiliyorum. Sol analogla da kapat diyorum. Sol analogla silahlarımı gösteriyor. Silahları çekilmemiş hali, silahın çekilmemiş hali mavi. Çekilmiş hali ise kılıç. Pardon, silah ne diyorum ben ya? Silahın çekilmemiş hali mavi, çekilmiş hali ise yeşil oluyor. Aklınızda bulunsun. Bir adamı arkadan gizlice öldürmek de istiyorsanız ilk başta öldüremezsiniz. Envantere şu lazım. Şu hançer lazım. Bu pek bir silah değil, çok da ucuz. Arkadan öldürmek istiyorsanız bunu kullanın.
Şimdi bundan sonra hırsızlık ve kilit açma çok zor arkadaşlar. Ve gene öğrendim. Onlar için ayrı bir video çekeceğim. Ama buradaki ana görevde size öğretiyorlar. Bunlara dikkat edin. Yan kesiciliği, hırs şeyi öğretiyorlar. Yani ben gene tüm gizli işleri gece yapıyorum da o kadar artık ihtiyacım kalmadı gece hırsızlık yapmaya. Çok da yapmıyorum. Ana görevlerde bazen oluyor. Ona göre yapıyorum. Şimdi bayıltma ve gizlice arkadan öldürmenin videolarını ayrı çekeceğim. Şu ana kadar başlangıç rehberi olarak bu kadardı arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yazın. Şöyle bir şeyden de bahsedeyim. İnsanlarla konuşmadan önce mutlaka yıkanın. Ben bunlardan bahsettim galiba ya. Şu an kendimi tekrar ediyorum.
You shouldn't be out here alone.
Aynen. <laughs> Çünkü karizmanızı falan etkiliyor. Dediğim gibi burada ana seviye ve kuvvet değerler var. Neyi yaparsanız o kadar etkiliyor arkadaşlar yani. Neyi nasıl yaparsanız gerçek hayattaki gibi ya da oyun olarak Skyrim'deki gibi. Neyi çok yaparsanız o yeteneğiniz artıyor yani. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenerek, abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.